Onu ben en son isteyeceğim.
Eğer bir hizmet güvenemiyorsa doğru mu? Yani sen adam gelemiyor. Görüşemiyor.
İsmim Nazar, Düzce'de yaşıyoruz. 18 yaşındayım. Üniversite sınavlarına hazırlanıyorum aynı zamanda. 3 yıldır, görünen kısmı 3 yıldır diyeyim, bu mesleği yapıyoruz. Ama doğduğumdan beri tabii bu işin içindeyim. Doğduğumdan beri neden bu işin içindeyim? Hem anne tarafım hem baba tarafım kasap olduğu için bu şekilde sürdürüyoruz bu mesleği. Annemle birlikte sürdürüyoruz hatta.
Ben Güler, ben de kasabım. Ben de 20-30 seneden beri bu mesleği yapıyorum. Hem babadan geliyor hem eş tarafından geliyor bu meslek bize. Böyle devam ediyoruz, yürütüyoruz. Ya ben bunu artık meslek haline getirdim. Görenler de, müşterilerim de daha çok rağbet ediyor. Hijyen konusunda olsun, ne bileyim müşteriler bayanlar olsun daha çok rağbet ediyorlar buraya.
Şimdi şöyle söylemek gerekirse eğer, ilk başladığımızda bu işe şöyle bir algı vardı. İlk geldim şimdi mesela tezgahtayım. Gelen müşteri diyor ki başka bakabilecek biri var mı? Beni görüyor şimdi, inanmıyor.
Ustanız falan nerede? Diyorum usta benim, buyurun. <laughs> Diyor ki yok diyor ya, inanmayız falan. Alıyorum bıçağı falan elime, masat atıyorum. Ne istemiştiniz? Nasıl yardımcı olabilirim diyorum falan. Siz diyor usta olmuşsunuz ya. Söylüyorum ya zaten size diyorum. Yok diyorlar, biz diyorlar inanmadık çünkü çok rastlanır bir şey değil. Sık görülen bir şey değil. Ondan kaynaklı olarak inanmadıklarını söylüyorlar ama onun dışında çok güzel tepkiler alıyoruz.
Kelle paça.
Şimdi şöyle söyleyebiliriz.
Kelle paça alırlar, işkembe alırlar, ciğer alıyorlar.
Hı hı.
Ayak paça alırlar, dil paça alırlar.
Peki mevsimsel değişim oluyor mu?
Bunlar daha çok kışın daha çok tüketiliyor.
Mevsime göre aynen.
Yazın düşüyor.
Düşmüyor.
Kışın en çok ne tüketilir mesela?
En çok sakatat ürünü kelle paça, dil paça, ayak paça, işkembe.
Kışın.
Daha çok rağbet var bunlara.
Şimdi
Yazın peki?
Yazında ciğerimiz olsun. Kışın da daha doğrusu ciğer gidiyor da yazında mevsimler olduğu için ciğer daha çok gidiyor.
kışın sakatat ete göre biraz daha ağır geliyor insanlara. Ağır geldiğinden kaynaklı olarak da kışın daha çok tüketiliyor. Soğuk havalarda çok iyi geliyor aynı zamanda. Yazında mangal sezonu açılıyor bildiğiniz gibi. Ciğer şiş olsun, yürek, böbrek bu tarzda ürünlerimiz daha çok gidiyor. Ama kışın da yine söylediği gibi annemin de işkembe olur, kelle eti olur, kuzu kellesi olur, kuzu ayağı olur, normal dana ayağı olur. Bunlar daha çok revaçta tabii.
Zor, evet, bunu her bir insan yapamaz. Biz de baba mesleği olduğu için, eşimin mesleği olduğu için biz senelerdir bu işin içindeyiz. Şu anda bize kolay geliyor.
Bizim aldıklarımızın küpe numaraları, hayvanların küpe numaraları olsun, kesim belgeleri olsun. Bunlar hepsi belgeli bir şekilde saklandığı için muhasebecimiz tarafından özellikle burada güvenilir bir şekilde taze ve günlük olarak tezgahımıza koyuyoruz. Her şey yerinden alınmalıdır diye bir tabir vardır ya, eti kasaptan alırız mesela, sakatatı da ciğerciden alırız. Nasıl ki daha çok sebzeyi, meyveyi market yerine pazardan almayı tercih ediyoruz günlük taze olduğu açısından. Bu da aynı şekilde. Eti nasıl kasaptan alıyorsanız sakatatı da ciğercilerden alınması gerekiyor diye düşünüyoruz tüm halk olarak. Ve doğuştan bu işin içerisindeyiz mesleğimiz gereği ama benim ustam her zaman annem oldu. Burada annemle birlikte yapıyoruz. Ondan öğrendim her şeyi, öyle söyleyebilirim size. Bunun için de çok teşekkür ederim ona.
Armut dibine düştü yani.